Eşlerini aldatan Hintli oyuncular. Sharad Malhotra ve Sev Yeter Hint dizisinde Ishita karakterini canlandıran Divyanka Tripathi neredeyse sekiz yıldır birlikteydi. Basında çıkan haberlere göre Sharad'ın başka biriyle çıkmaya başladığı, Divyanka'nın bu durumu öğrendiği ve ilişkilerini sonlandırdığı iddia ediliyor. Tabi Sharad bunu yalanlayıp evlilik taahhütleri nedeniyle ilişkilerinin bittiğini söylüyor. Sanjeeda Sheikh ise İntikam Ateşi Hint dizisinde yer almıştı. Oyuncunun evliliği adı bir Bollywood oyuncusuyla ilişkilendirilmeye başladığında çıtırdamaya başladı ve çift boşandı. Şimdi ise Sanjeeda annesiyle birlikte yaşıyor. Sev Yeter Hint dizisinde Raman karakterini canlandıran Karan Patel uzun süredir Kamya Punjabi ile sevgiliydi. Daha sonra Ankita Bhargava ile tanıştı ve Kamya'dan uzaklaştı. Bir süre sonra da Ankita ile evlendi. Kamya, Karan'ı ikili oynamakla suçladı. Tatlı Bela oyuncusu Avinash Sachdev ve Rubina Dilaik birbirlerine çok aşıktı. Çift aynı dizide yer alırken birbirlerine aşık olmuştu. Ancak bir süre sonra ikilinin ilişkisi kötü gitmeye başladı. Çünkü Avinash yer aldığı yeni dizisi Tatlı Bela'da beraber rol aldığı yardımcı oyuncuya aşık olmuştu ve ikili evlendi. Rubina Dilaik bu ayrılığı zor atlattı. Basında çıkan haberlere göre Ankita Gera aynı anda hem Rupal Tyagi hem de Ada Khan ile sevgiliydi. Rupal bunu öğrendikten sonra Ankita ile olan bütün ilişkisini bitirdi. Karan Mehra'nın karısı Nisha Rawal, kocasının yardımcı artistlerle ilişkisi olduğunu iddia etmişti. Sadece bu da değil, Nisha Karan'ın telefonunda buna dair şeyler de yakalamış.